Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft C T L on bir, A C T L on dokuz, C T L Unexpected Error çözümünü göstereceğim ve indirmeyi de içinde olacak. Ee, ilk önce hemen e, bir çözüm yollarına geçelim. İlk önce denetim masasını açıyoruz. Şuradan programlara basıyoruz. Burada Java varsa şey e, tamam. Bir de şu, tamam. Buradan buradan da bakıyoruz. Şuradan Java var mı bakalım. Java var. Var. Java kaç ama ona bakacağız. Ee, video renderlandığı için bakın Java yedi update altmış yedi, yani altmış dört bit. Böyle altmış dört bit olması lazım. Java yedi olması lazım. Bilgisayarınız otuz iki bit ise otuz iki bit, altmış dört bit ise altmış dört biti indireceksiniz. Ben size nereden indireceğinizi link atacağım. Ee, sonra yoksa kaldırın onu, yeni yükleyin. Sonra gelin, gelin şuraya çalıştırın. App date. Burada teknik varsa onu şöyle deletleyin. Ama ben deletemeyeceğim. Ee, sonra indirin. Onun da linkini vereceğim. Blogspot. Oradan indirin. Vereceğim link direkt size açmıyor. O yüzden şey, e, o yüzden ilk çıkana basın işte. Ondan sonra o video mu renderlandı? Lan ne oldu? Bunu açtı. Video renderlandı. Tamam. Ee, sonra e, indirilenlere gelin. Download. Buradan e, hangisi? Technic Launcher. Yok. Yani Technic Launcher. Ben silmiştim onları. Ee, sonra e, geliyorsunuz. Ben de Onur sağ olsun jarları bozdu. E, WordPad'de gösteriyor jarları. O yüzden ben birlikte açıyorum. Siz direkt iki kez üstüne tıklayacaksınız. Geliyor. <clears throat> Hadi. Ya da ben tam linki vereceğim ya. Siz şimdi karıştırırsınız. Ben tam linki vereceğim arkadaşlar. Direkt siteye atacak. Oradan indireceksiniz. Heh, geldi. Size ilk başta bir indirme gösterir. Bakın burada gösteriyor C T L on dokuz. Adınızı yazın. Ne olursa olsun. Bakın böyle bir şey C T L on dokuzda modpack var. Bunlar böyle. Ee, ilk oynam oynamadan önce install demeniz gerekiyor. Install dedikten sonra play tuşu gelir. Delete pack tuşu gelir. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Son kez daha söylüyorum. Direkt linki vereceğim. Siteyi açma linki. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.